on dört Mart Kanlı Ay Tutulması. Kanlı Ay Tutulması dediğim zaman bazılarınız ürkmüş. İki gün önce yapmış olduğum canlı yayında sizlere kanlı ayın aslında ürkülecek bir şey olmadığını söylemiştim. Ancak gelen yorumlarda kanlı ayın biraz ürkütücü olduğu yazılmış. Ben de tekrar bu konuda bilgi vermek istiyorum. Elbette ki bu video Dolunay için meditasyon çalışması içermektedir. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Videoma başlamadan önce alma verme dengesi için ve sizin hayrınıza, bütünün hayrına olacak şekilde sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su vermeyi ihmal etmeyin. Onlara yapacağınız her türlü iyilik ve güzellik sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönsün. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linki videonun açıklamalar kısmında mevcut. Evet, kanlı ay tutulması tam dolunay tutulmalarıdır. Tam ay tutulması sırasında ayın kırmızımsı bir renge dönüşmesi nedeniyle kanlı ay adını almıştır. Kanlı ay tutulmalarından ürkmeyin canlar. Rengi kırmızı olduğu için kanlı ay denmiştir. Yoksa herhangi bir kan söz konusu değildir. Bu yöndeki endişesi olan canlarıma buradan bu bilgiyi tekrar vermiş olmak istiyorum. Bu video meditasyon çalışması içermektedir ve dolunay öncesi mutlaka bu meditasyon çalışmasında uygulamanızı tavsiye ediyorum. on dört Mart iki bin yirmi beş Türkiye saatiyle sıfır altı elli yedide gerçekleşeceğine göre, yani on üç Mart'ı on dört Mart'a bağlayan sabaha karşı dolunay gerçekleşecek. Bu yüzden on üç Mart'ta bu çalışmayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Bildiğiniz üzere ufak bir rahatsızlığım bulunmakta. Bu yüzden bu video biraz gecikmeli geldi. Bunun için de hepinizin anlayışına sığınıyorum canlarım. Dolunaylarda yapılması gerekenleri artık zaten hepiniz biliyorsunuz. Hem bulunduğunuz ortamın, evinizin hem de ruhunuzun şifalanması ve arınmış olması için lütfen enerji alanlarınızı temizleyin. Evinizde kullanmadığınız eşyalarınızı artık evinizden çıkarın. Sirkeli suyla veya tuz, su, sirke ritüeliyle evinizin enerji alanını temizleyebilir. Aynı şekilde meditasyon öncesi ılık bir duş alarak siz de kendi enerji alanınızı temizleyebilirsiniz. Böyle bir imkanı olmayan canlar en azından ellerini ve yüzlerini yıkayabilirler. Arzu edenler abdest alabilirler. Dolunayla veya bu dolunaydaki burçlara etkileriyle ilgili bilgiler edinmek istiyorsanız bir önceki canlı yayın videomu izlemenizi de tavsiye ediyorum. Orada bu dolunayla ilgili, yani bu kanlı ay tutulması ile ilgili detaylı bilgileri aktardım. Burada tekrar sizleri bu konuyla meşgul etmek istemiyorum. Bu video sadece meditasyon uygulayabilmeniz için oluşturulmuştur.
Kanalımda bulunan katıl üyeliğiyle çok cüzi rakamlarla tüm eğitimlerden sizler de faydalanabilirsiniz canlar. Ve evet, meditasyon çalışmamıza artık başlayabiliriz. Sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda ister oturarak, ister uzanarak bu çalışmayı yapabilirsiniz. Ayrıca bu çalışmaları sadece dolunaylarda değil, her zaman uygulayabileceğinizi de belirtmek isterim.
Uzanın veya oturun. Meditasyon esnasında uyuma riskiniz varsa bu meditasyonu oturur veya yarı oturur pozisyonda yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacağınız imgelemeler önem arz etmektedir. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın bu nefeslerle tamamen gevşediğini, rahatladığını hisset. İçine çektiğin her nefes nasıl da ciğerlerinden hücrelerine doğru ilerleyip sana yaşam veriyor. Derin bir nefes al. O nefesin tüm bedenine yayıldığını hisset. Tüm hücrelerin gevşiyor. Yavaş yavaş ayak parmaklarından bedenine doğru yayılan bir rahatlama bacaklarına doğru yayılıyor. Oradan karnına, karnından göğüs kafesine doğru bir rahatlama hissediyorsun. Bir tüy kadar hafiflediğini hisset. Harika. Bu gevşeme ve rahatlama omuzlarından kollarına, kollarından boynuna, tüm sırtından yayılarak başına doğru ilerliyor. Ve sen kendini şu an bir tüy kadar, gökyüzündeki bulutlar kadar hafif hissediyorsun.
Tamamen gevşe ve rahatla. Çok güzel. Tamamen gevşe ve rahatla. Tamamen rahatladıysan ve gevşediysen, şu anki yaşadığın evde bulunan boy aynasının karşısına geçtiğini ve kendi gözlerinin içine baktığını hayal et. Şu an o aynanın karşısında tam da kendi gözlerinin içine bakıyorsun. Tam gözlerinin içine bak. Ne hissediyorsun? O aynada gördüğün kişide ne görüyorsun? Pişmanlıklar mı? Haksızlıklar mı? Başarısızlıklar mı? Umutsuzluklar mı? Vicdanın mı? Tam gözlerinin içine bak. Ne görüyorsun? Sence bu gördüğün kişiyi ihmal etmedin mi? Bu gördüğün kişiye en büyük haksızlığı sen yapmış olabilir misin? Bu gördüğün kişiyi seviyor musun? Şu an aynada kendini görüyorsun. İyi bak kendine. En büyük zararı sen kendine vermiş olabilir misin? Seni üzenlere bu hakkı sen vermiş olabilir misin? Kendinle yüzleş. Ne söylemek istiyorsun ona? Kızgın mısın? Pişman mısın? O aynada gördüğün kişiye ne söylemek istiyorsan hepsini söyle. Bunun için sana biraz zaman vereceğim.
Aynada tam kendi gözlerinin içine bakarken az önce ona her ne söylemiş olursan ol, şimdi artık ona, onu ne kadar sevdiğini söyleme zamanı. Belki de ondan özür dileme zamanı. Sana acı çektiren insanlara izin verdiğim için özür dilerim. Seni ikinci plana atıp herkesi ön planda tuttuğum için özür dilerim. Biliyorum ki hiç kimse olmasa da benim yanımda sadece sen varsın. Sadece sana güvenmem gerektiğini şu an anladım. Bak gözlerinin içine. Kendi gözlerinin içine bakarak seni gereksiz insanlar için ağlattığım için özür dilerim. Çok özür dilerim. Değmeyecek insanlar için, değmeyecek kişiler için seni ihmal ettim. Seni ağlattım. Sana acı çektirdim. Çok özür dilerim. Biliyorum ki eğer ben seni fark etseydim, sen her şeyi başaracak bir insandın. Çok özür dilerim. Ve ben biliyorum ki her zaman benim yanımda olacak ve hep bana destek olacak kişi sensin. Zaman zaman haksız yere sana kızdım. Seni suçladım. Seni ezdim. Seni yok saydım. Herkes değerliydi de sen değersizdin. Belki değersiz değildin ama yok gibiydin.
Oysa ki sen bensin ve varsın. Ben benimle güçlüyüm. Ben beni çok seviyorum. O aynada baktığın kişi sensin. Bak gözlerinin içine. Seni seviyorum de kendine. Sen seni sev ki başkaları da sevsin. Zaten başkaları olmasa da sen seninle varsın. Şimdi benimle birlikte tekrar et. Ben benim. Ben benimle güçlüyüm. Ben benimle varım. Hatamla, sevabımla kendimi seviyorum. İyi ki o hataları yapmışım. Yapmasaydım ben ben olmazdım. Ben bugünkü beni o hatalarıma borçluyum. O hatalar sadece bir öğretiydi. Ben kendimi yargılamaktan vazgeçiyorum. Ben kendi kendimi ezmekten vazgeçiyorum. Ben kendi kendimi yok saymaktan vazgeçiyorum. Ben kendi kendimi üzmekten vazgeçiyorum. Tam gözlerinin içine bak ve o gördüğün, gözlerinin içine baktığın kişiye seni seviyorum de. Seni her halinle, hatanla, sevabınla seviyorum de. Sen değerlisin de. Sen çok güçlüsün de. Seninle gurur duyuyorum de. Ben benim. Ben benimle güçlüyüm. Ben benimle varım. Hiç kimse olmasa da benim yanımda bir ben var. Ben benim. Ben beni çok seviyorum. Ben benimle gurur duyuyorum.
Bak bir daha gözlerinin içine. Bir daha bak. O gözleri gülümsetinceye kadar o gözlerin içine bakarak seni seviyorum de. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Sen değerlisin. Artık bunu fark et. O aynada gördüğüne seni seviyorum de. En çok sevgiyi ona vermelisin. Çünkü o aynada gördüğün senin en değerli hazinen. Kendi kendine sarılıncaya kadar ve o sevgiyi hissedinceye kadar buna devam et. Yüreğin o sevginin coşkusuyla dolup taşıncaya kadar devam et. Bırak gözyaşların süzülsün. At içindeki zehri. Şu an sadece sevgiyle dolduruyorsun. Bırak kendinle savaşmayı. Ben benim ve ben beni çok seviyorum. Kendi kendine, kendini ne kadar çok sevdiğini defalarca söyleyerek hatırlat. Şu an eğer gözyaşların dinip kendi gözlerinin içine sevgiyle bakabiliyorsan, şu ana geri dönüp kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Unutma, sen mucizenin ta kendisisin ve mucizeler her yerde ve her zaman bizimledir. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.